Şehvet ateşinin yemeği nasıl pişirdiğini, buz gibi dünyada nasıl ısıtacağını tarif ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu ateş ormanlar tutuştursun diye değil, enerjin olsun diye, nesil yetiştirme sevdan olsun diye, nikahlı eşini Allah'ın en güzel emaneti bil diye Allah'ın içimize koyduğu bir ateş bu. Biz gençlerin veya yaşlıların barındırdıkları şehveti başlarının belası görüyoruz. Yandı kavruldu bu çocuk bu şehvetle diyoruz. Ama Allah'ın önümüze örnek olarak koyduğu peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem cenneti kazanacağımız cennetin ücretlerinden biri olarak görüyor.